Birçok insanla ilgili size ulaştık. Çünkü bu insanların bilinenin aksine cinlerle teması olduğu için öldüğünü düşünenler var. Biz de bir takım araştırmalarımız sonucu sizin isminize rastladık. Ee, özellikle bu ölenlerden Feride ve Mustafa ki siz de biliyorsunuzdur çünkü basında da birçok yerde yer aldı. Ee, bu kişiler de ölmeden önce size gelmiş.
Feride bana geldi. Canan diye bir kız var. Bunun da uzaktan sevdiği bir çocuk varmış. Kemal miydi neydi? Ondan ayrılsın, buna kavuşsun diye benden ayırma büyüsü yapmamı istedi.
Ee, peki ne oldu size göre sonra? Yani süreç nasıl işliyor sizin inanışınıza göre?
Tövbe! Sizin bizim diye bir şey mi var? Haşa! Cinlerin tek ve gerçek bir düzeni vardır. Hata yaparsan senden kuvvetlidirler. Ki onlar en tehlikelisine davetiye çıkardılar.
En tehlikelisi?
Ammar, onlar aramıza karışır. Senin benim suretime dönüşür. Sesini sesine, yüzünü yüzüne benzetir. Sana yalan bir dünya kurar. Oyun içine çeker. Girdikçe kaybolursun. Kayboldukça dibe batarsın. Tam başına geleni anladığında sana gerçek yüzlerini gösterir. Dehşete kapılırsın. Astıma bağlı kalp kriziymiş. Dosyasını böyle kapattılar.
Hadi gidelim artık.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi hepinizin kafasında şüphe var değil mi? Oğuz! Oğuz!
Buyur abi.
Oğuz! Fatima Hanım'ı çağır, gelsin. Şu ahır vada.
والله يا شيخ بعد ما طلعنا من عندك رحنا على البيت، شفنا ما في ولا فايدة.
Hmm. Hmm.
تصرخ بالليل وتغوط على الصبح.
Hmm.
الله يخليك يا شيخ عاتقنا، شو ما بدك نعطي لك، الله يخليك يا شيخ.
Hmm. Fahim, fahim. Omi Fatima, Omi. Omi.
قومي.
Hmm. تعال تعال علي. تعال علي. تعال علي. تعال تعال تعال. جلس فاطمة، جلس. Fatima, Allah de bakayım. Allah. Matta de bakayım. Matta. Fatima, Yohanna. Yohanna de bakayım Fatima. Yohanna. Allah de bakayım. Allah de. Estağfurullah azim. Ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyume ve la yeuduhu.